Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.
Zamanın sahibi dediğimizin tasarrufu çiçekle, böcekle, gül edebiyatıyla olmaz. Hani eğer bilmek istiyorlarsa biz hep şöyle söyleriz. Suyu şöyle çamurlu suyu bir bulandıracaksın. Ondan sonra o çamur çökecek, su yeniden durulacak. Şu an bulanıyoruz. Biz de o zaman deriz ki kılıç kından çıktığı vakitte böyle sokar bulandırırsın. İşte şu vakit o vakit. Kelle gövdeden gidecek, yerinde kalan kalacak, yerinde kalan nizamı alem. Bizim de alemin nizamını elinde bulunduracak, rükünü, cümleyi, kudreti eline alacak demek. Rükün demek, gücü demek, onun hükmü demek. Şimdi diyorum ki Türkiye'nin bu içinden geçtiği 3-4 sene biz istemiyoruz abi. Biz gidip de sahada mücadele edelim. Onu bunu yurdundan edelim. Ona buna kılıç çekelim değil mi? İzmir'e bir tane taş düşseydi gökyüzünden bugün Atina'ya bayrak dikmiştik. Çok net söylüyorum. Bugün Dede Ağaç'ı Selanik'e alacağımızın müjdesini Türkiye'nin yayınında verdim. Karadağ'da, kuzeyde Karadağ kadar sınırların genişleyeceğini, Odessa'nın, Kırım'ın tamamen Türk idaresine bırakılacağını, kuzeyde Soçi'nin Gürcistan sınırları, Ermenistan, Erivan sınırlarını, hatta yetmedi Kafkasya, Çerkezistan ki ben bir Çerkezim, buraların idaresinin Türkiye'ye bırakılacağını müjdeledim ben Türkiye'nin yayınında. Aşağıda Halep, Musul, Kerkük, eski Misak-ı Milli, geç Misak-ı Milli'yi, uydu beyliklere dönecek bütün Arap Yarımadası. Kime bağlı? Zamanın sahibi tasarrufunda gelişen Türkiye'ye bağlı. O yüzden bunlar böyle hayal gelmesin. 50 sene önce, 100 sene önce siz buraları yönetiyordunuz arkadaşlar. Sizin valiniz Karadağ, valiniz Mısır'ı, Cezayir'i, Tunus'u, Mekke'yi, Medine'yi, sizin valilerin Ankara valisi yönetiyordu, öyle düşünün. Buralar ildi bizim için. Önce şuurlarda imparatorluğa miras bir şuur sahibi olduğunuzu hatırlayın. Eğer yok kabul etmiyoruz, tarihi 29 Ekim 1923'te başlatıyorsanız böyle geldi böyle gidecek sizin için, yapacak bir şey yok. Ama biz 1500 yıllık bir devlet geleneği, özünde 5000 yıllık kadim bir Türk mirasına sahibiz. Yazıtlarımız da var orada. Devleti kuran biziz, yöneten biziz, aleme devlet kurmayı öğreten biziz. O zaman önce bir şuurla, diyorum ya, bu sene Türkiye şuur değiştirecek, akıl değişecek, idrak değişecek.
Burada bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii.
Şimdi eminim beni izleyenler bu soruyu canlandırdı zihninde. Şimdi ciddi bir ekonomik dehlizin içinde biz debeleniyoruz.
Varız. Daha artacak.
Ama özür dileyerek devam edeyim hocam. Çok kısa sürdüreceğim.
Bu sıkıntının evet küresel bir neden olarak karşımızda durduğunu biliyoruz ama bunun da ötesinde hükümetin biliyorsunuz dolara bakmayan bir bakan geldi geçti. Onun dışında sonrasında gelenler de bir sürü hata yaptı. Yani millet bu hataları da görüyor. Gördüğü için de diyor ki yani tamam anlıyoruz küresel bir sıkıntı var da siz de bari niye hata yapıyorsunuz diyor. Şimdi bunlara baktığınız zaman bir şey daha söyleyeyim hocam.
Şimdi o sıkıntıya
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bugün müydü dün müydü hatırlayamıyorum. Erdoğan'ın bu NATO olayıyla ilgili konuşması. Efsane bir konuşmaydı, kabul edelim. Şimdi Türk dış politikası bambaşka ilerlerken içeride ekonomi politikasıyla hiç ilgilenmeyen bir ekonomi yönetimi var gibi bir görüntü var açıkçası. Millet bunu soruyor. Şimdi siz diyorsunuz ki bu komple değişecek. Yani bir mucize olacak diyorsunuz aslında.
Emrah abi hemen bir soru soracağım. Senin evin içerisinde ya şöyle 5 katlı bir bina, bir restoran yönetiyoruz.
Buyurun abi.
Restoran bir idareye bağlı. Atıyorum Emrah IRIC Limited şirketine bağlı ama 5 katlı bir restoran. Alt katı tatlıcı, orta katı yemek, üst katı sadece kıraathane çaycı, bir üst katı bilmem ne. Bazen aşağıdan aldığını yukarıda kaybediyorsun. Bazen giriş katın güzel kazanıyor, 1'e 5 kazanıyorsun. Ama yekün idarede Emrah IRIC Limited şirketine bakınca 5 ayrı kanaldan girdi, çıktı, gelen, giden bir bakıyorsun ortada bir veri var. Değil mi? Bu zaman esnasında garsonlar şikayet ediyor.
Hı hı.
Maaşımız yetmiyor. O çok hizmet eden garson arkadaşlarım ya diyor ki ben günde 50 müşteri misafir ediyorum. 500 müşteri geldi, ben hala aynı parayı alıyorum. Şimdi yükün altında eziliyor. Bazısı hiçbir iş yapmadığı halde o parayı alıyor, değil mi? Peki bütün bu idare giderken Emrah İriç'in limited şirketi olarak genel müdürün, CEO'nun, başkanın her kimse idaresi altındaki yapıya, aşağıdaki çaycının, üst kattaki işte kuru fasulye restoranını ya sen çekil oradan ben yöneteyim deme lüks olur mu? Olmaz.
Olmaz.
O zaman dönem parçadan bütüne gitme dönemi. Bütüne bakmak lazım. Bir yerde kriz olabilir. Bir yerde sancı olabilir. Öbür taraftaki krizi sübvanse edecek bir başka enstrüman var mı? Şimdi bugün herkes ya yandık bittik kiloluk. Eyvallah. Bak çok yürekten söylüyorum. Asgari ücretle geçinen dostlarımızın ki benim arkadaşlarımdır. Allah yardımcıları olsun. Ben evet eli kolu rahat bir adamım. Bunu bildiğim için 3000'li 5000'li insan gruplarına yardım etmeye çalışıyorum. Elimden gelen her fırsatta para dağıtırım. Her kul 40 elman var Emrah abi. 40 taneden bir tanesini bir yetime, bir yoksula götürüp vermiyorsan ateşin seni yakmasından korkmuyorsun demektir. Sonra önce bir yanacaksın.
Hı hı.
Orada aç yatan çocuğun, yaşlının, beli bükülmüşün Ki der ki eğer emzikli çocuklarla beli bükülmüş yaşlılar olmasaydı bir gün yaşatmazdım bu dünyayı diyor. O yaşlıların yüzü suyu hürmetine yaşıyoruz.
Evet.
Onu düşünmüyorsan ya çok özür dilerim ben kendimden örnek vereceğim. Varsayın son model işte bir arabaya biniyorsun. Evin var, rahatsın, cebinde şişkin şişkin paraların var. Ya 1000 lirasını şöyle alıp iki tane haneye, iki tane 5'er yüz lira vakfettiğinde sana misliyle vereceğini garanti ediyor. Allah'la yarışın. Verin ya, Allah'a borç verin, Allah rızası için yarışın. Sabah namazını kılan insanın eli parasız kalmaz. Götürüp verdiğinde aç mı kaldın? Peki o iki haneyi düşün. Gökten 500 lira para yağdı. O ay elektriği suyu oh dedi, bir nefes aldı. Bunu sen yaparsan, ben yaparsam, bunu bir düstur halinde tabana yayarsak, yani sıkılan, daralan, bunalan dengeyi kurmaya çalışırsak, bu sorun yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bir taraftan da Nisan ayında dedim ya, bir sözleşme imzalandı. 150 milyar dolar. Küçük bir para değil. Türkiye'nin bugün bütçesi 1.1 trilyon dolar. Ve bunun ilk akışı Temmuz'la Ağustos arasında olsa gerek. Takvim ilan edilmedi ama ben sayı paradigmasıyla merceği alırım, tutarım. Nerede? Merceğin başladığı tarih Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ile Eylül ayında oh diyeceğimiz dönem. O zaman ne diyorum? 2 ay daha bu yangın sürer. Vatandaşımız sabırlı olur. Ki ben bunu geçen yıl dedim. Türkiye Mayıs'la Ekim arasında zor bir dönem geçirir. Bu dönem ölmez isek daha biz ölmeyiz. Askeri kriz kapıda, savaş krizi. Bunları ben böyle bana gökyüzünden havale mektup falan gelmiyor hocam. Bana öğretti sayıları sistem. Alıyorum, tutuyorum, kime tutacaksam okuyorum. O yüzden söylüyorum. Yıl sonu döviz hedefim var ise benim, dövizden anlamayan bakana bakma, sistemden anlamayan bürokrata bakma. Türkiye 170 yıllık bir paradigma değişimi yaşıyor. Böyle şahıslar da aramayın konuyu. Atıyorum Nurettin Nebati gelmiş. Önce Ali Babacan. 40 tane fabrikayı götürüp onun bunun emrine veren adam bugün aa pardon diyor. Zannedersin şaklaban, tiyatro, sirk elemanı. Aa pardon. Ulan sen başbakan yardımcısıydın. Pardon deme lüksün var. Bütün her şeyi götürüp Avrupa'ya peşkeş çekerken, dövizi 1,5 lirada tutarken niye? Devşiriliyor özelleştirme adı altında. Belki 10'ar yıl verdi, belki 5'er yıl verdi. Hiç fark etmez. Ama aynı imzaları atan adam bugün muhalif bir parti lideri oturmuş karşımıza, pardon ya. Ya çok özür diliyorum. Tükürsem ya Rabbi şükür diyeceksin. Bir de bunun arkasından giden, çok özür diliyorum, koyun gibi bir güruh var. Ya dün söylediğini bugün unutan bir adam var. 2018'de Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir partinin %37 olmuş, ismi lazım değil. Bugün gündem olduğu için örnek vereceğim. Atatürk Havalimanı'nı park yapacağım sözü var adamın. Cumhurbaşkanlığı vaadi var. Bugün aynı parti, aynı siyasi lider, aynı topluluk şak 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 siz niye bunu söylüyorsunuz? Ya dün tükürdüğünüzü daha kurumadan yalamaya adet edinmişsiniz. Biz sizin yalanınızla dolanınızla mı uğraşalım? Uluslararası arenada vatan güvenliğiyle mi uğraşalım? İçeride dövizle mi uğraşalım? Hükümet cephesinden bak hocam.
Ama benim için ne iktidar ne hükümet, hepsi bir kenara. Bana sistem diyor ki Türkiye tarihsel bir role bürünmek zorunda. Bu Ahmet'i Mehmet'i çok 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 aşan boyutta bir şey. 100 tane Tayyip Erdoğan'ın yapamayacağı iştir bu. 100 tane Kılıçdaroğlu'nun yapamayacağı iştir bu. O yüzden buradan böyle bakmak lazım. Ne zaman ki Plüto Retro'dan Akrep ayında yeniden sahaya ilahi tecelli geldi, işte o zaman hazır olun. 2023 fiilen başlamış demektir. Dünyanın son 3 senesi, benim için son 3 sene krizle geçeceği son 3 senesi başlamış demektir. Sonra baya baya sahada kılıç kalkan oynayacağımız bir dönem. Emrah abi.
Hocam peki şimdi seçim olmayacak diyorlar ondan sonra astrologlar da.
Olmayacak. Ben de söyledim. Unutun. Seçim olmaz.
Peki bu iktidar aynı kadroyla mı kalacak? İktidarda yönetenler bir değişim
Kadronun içini bilmem. Kadronun içini bilmem. Ancak genel bir söz vardır Türk literatüründe. Hendek geçerken deve değiştirilmez.
anlaşılır. Değiştirilmez.
Bu çirkin bir benzetme ama düstur olarak anlaşılması gerekiyor.
Peki.
İktidarı değiştirmez bu ülke.
Çok iyi anladım.
Kimse kusura bakmasın. Savaş kapıda.
Öyle bir konjonktürde zaten o olacak iş değil o.
Basit bir şey söyleyeceğim.
Yani dediğinize göre savaş satına giriyoruz.
Bir Ukrayna vatandaşı olarak düşünün. Benim kızım Ukrayna'da yaşıyor. Ben bir yarı Ukrayna vatandaşı sayılırım.
Hı hı.
Ailem Kırımlı anne tarafından, babam Çerkez'dir Nogay tarafından. Şimdi söylüyorum, benim kökenim Kafkasya. Ben o ırkların davranış genetiğini çok iyi bilirim. Yaşadığım ülkelerim, evim var, çoluğum çocuğum orada büyüyor vesaire vesaire. Şubat ayının 7'sinde gittin, cebinde 10 bin dolar paran var. İşte bankada ne alayım dedin. Yeni evli bir çiftsin. Adın işte birisi Şevçenko olsun, biri de İlyana olsun. Örnek veriyorum. Kiev'de yaşıyorsun. Aldın, ayı dolmadı. İlk taksidini ödemedin. Ülke yok elinde. Ülke. Ülke kalmadı. Bir haftada 4 milyon mülteci verdi Avrupa'nın göbeğinde. Soruyorum. Türkiye'nin mülteci olacak bir vatanı da yok hoca. Hoca hani diyorlar ya Çanakkale'de hoşaf yiyerek vatan savunduk. Allah rızası için 4,5 ay boyunca hoşaf ekmeğe talim edin de Türkiye çok büyük bir konjonktürel olaya giriyor. İstemiyor ama tarih onu oraya kıyama zorluyor ülkeyi. Ayağa kalk. Senin tarihsel bir misyonun var diye. Bu şuura hazır bir topluluk, bu şuura hazır bir millet olmak, vatandaş olmak zorundayız. Biz 100 sene önce 3 kıta 7 denizin mirasını terk ederek çekildik sahaya. 11 senede aşağı yukarı 20 milyon kilometre kare toprak terk ettik. Ya 100 sene burada devletler için küçük tarih. Bugün bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Ahmediyle, Mehmediyle, A görüşüyle, B görüşüyle yine biz yapacağız. Bu misyon bizim.
O zaman tarihi okurken, siyasi liderleri eleştirirken, politikaya gelir gider ona buna bakarken o orada sorunlu bu. Abi hatamız bu. Bütüncül bakacağız. Muhyiddin İbn Arabi ne diyor? Parça bütünün habercisidir. Bütün de parçaya tesir eder. O zaman bütünden bakacağız. Parçadaki sorunu anlamak için bütündeki sorunu anlamak lazım. Parçaya baktığın zaman da bütündeki yanlış anlayışı yanlış. Ben demiyorum doğru davranıyorlar. Ama bütündeki bazı sistematik sorunların değişmesi küçüğe ancak sirayet edecek. Hükümet farkında olmasaydı Nisan ayında 150 milyar dolar Suud ki biz ipleri attık bir sene oldu biliyorsun. 150 milyar dolar anlaşma işarettir. Kimse küçümsemesin. Katar Emiri Şeyh Temim 7 gün önce İstanbul'daydı hatırlıyorsun, Boğaz'daydı. Keyfe keder gelmedi. Cezayir yüksek düzeyli işbirliği anlaşmasını boşa imzalamadı. Bir hafta olmadı daha 3 gün oldu. Bakınca Mali'de nasıl olduysa işte Tunus'ta da oluyor sıra sıra. Bütün emperyalist devletler 100 sene önce girdiği topraklardan öyle ya da böyle çıkarılıyor, sürülüyor. İşgal hareketleriyle, iç isyanlarla öyle mi? Peki ne diyor burada sistem? Türkiye'ye yeniden tarihsel misyonunu yüklüyor. O zaman büyük olan mimin, ilk olan mimin hükmünü kurması için büyük olan mimin, ilk mimin hükmü neydi? Ben buradan bir müjde veriyorum. Kötü algılamasınlar. Şeriat deyince kılık peçe o bu algılamasınlar. Halifelik siyasi bir makamdır değil mi? Bütün alemi birleştirici özelliği var.
Evet.
Papa gibi. Papa da nasıl siyasi bir makam? Papa bugün 30 Hristiyan ülkeyi yönetiyorsa siyasi bir koltuktan, halife de atıyorum 20 ülkeyi, 50 ülkeyi. Dünya hazırlansın. Yani bunu sadece Türkiye için de söylemiyorum. 2028-2032 arasındaki krizli yıllardan sonra bütün alem şer'i hükümle İslam sancağı altında yönetilecek. Bu şuura hazır bir millet yok. Bu milletin bu şuura geçmesi için bir silkelenmeye ihtiyacı var. O silkelenmenin yaşanması için 3 senelik bir dönem var önümüzde. Sıklıkla imtihan edileceğiz. Yoklukla, savaşla, para krizleriyle kendine gel ey insanoğlu, hakka yönel mesajı içindir bütün bunlar. Bunların tarihsel okumalarını yaptım, tarihlerini verdim. Nasıl olduğunu basitçe, eğer senin de başka bir sorun yoksa konuya dair söylemek isterim hocam.
Şöyle, tam o yıllar arasına denk gelen bir İstanbul işgalinden bahsediyorsunuz siz. Hatta bunu söylerken de İstanbul'un fethinden daha geriye gidip
Bu aslında tam bir işgal değildir. Bu tam bir işgal değil aslında. Bir zorunluluk diyelim.
nedir o?
Yani biz sahada, şöyle düşünün, biz 3 kıta 7 deniz bir sahada mücadele ederken arkamız ister istemez boş kalacak.
Nasıl bir bu?
O zaman işte anlaşmalı, işbirliği halinde veya bir oldu bittiyle bir valinin iş başına geldiğini düşünün. İstanbul 5 sene işgal altında kaldı, iktidar da yerindeydi, hükümet de yerindeydi, değil mi? Buna benzer bir 9 ay geçireceğiz.
Evet, evet.
Savaş olmayacak, kriz olmayacak ama bir işgal dönemi geçirecek. Tekrar sürü.
Kim tarafından bir işgal? Hangi ülkeler ya da ülke tarafından işgal?
Ben bunun kim olduğuna kadar bilir ve söyleyebilirim. Ancak canlı yayınlarda bunu söylemenin zamanı ve hazırlığı mümkün değil hocam. Bunu söylediğin zaman onu oradan alacak adamın ismini söylemen lazım. O adamın ismini söyleyemiyorsak bunu da söylemek doğru olmaz. Bilirim, o isimle birlikte zikretmek gerekir.
Anlaşıldı.
Demelisin ki İstanbul işgal edilecek, işte kılıcı elinde olan şu da alacak demen gerek. Onun da zamanı var çok şükür.
Anlaşıldı. Yani İstanbul'da kanlı öyle bildiğimiz manada olmayacak ama İstanbul'u biz 9 ay boyunca
Şimdi ben işgal değil, şuur minimum 9 ay, şuuren ve siyasi birlik olarak işgal edilme ruh hali, siyasi hali olacak. Kan dökülmeyecek. Allah İslam'ı yeniden gök çınarı gibi saldığı topraklarda kan döktürtmez hocam. Bunu böyle belleyin. Kan başka yerde dökülecek.
İnşallah hocam. Ya şöyle zaten İstanbul'la ilgili yani hakikaten söylediğinizi doğrulayan başka görüşler de var. İstanbul'un önemiyle ilgili.
Allah İstanbul'da kan döktürtmez hocam.
Evet, inşallah diyelim. Şimdi hocam kaldığınız yerden devam edin lütfen. Başka sorularım var, onları sonrasında saklayacağım.
Ben şimdi Muhyiddin'in
Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.